Bir tarihten X iş günü sonrası hangi güne geliyor? Özellikle çek yazanlar, böyle vadeli işlemler yapanlar bunu merak eder. Banka tatilleri, resmi tatiller. Bunu hesaplamak için mesela on Mart, şöyle göstereyim size burada. Pazartesi günü üç iş günü sonrasının on üç Mart Perşembe'ye geldiğini görmemiz lazım. Fonksiyonumuz iş günü. İş gününü seçtiğiniz zaman birincisi başlangıç tarihi, nokta virgül, ikincisi de gün sayısı. Tatiller kısmını şu an sormayın. Hemen akabinde anlatacağım. Enter'a bastığınız zaman on üç üç iki bin on dörde geldiğini görüyoruz. Peki eğer bu tarihten, e, mesela altı iş günü sonrası olsaydı, formülümüzü aşağı uzatalım. on sekiz üç iki bin on dörde geliyor. Hafta sonundan da iki gün giriyor. O yüzden sekiz gün uzuyor. Eğer bu işin içerisinde resmi tatil girseydi ne olacaktı? Dikkat ederseniz yirmi yedi Temmuz'da şuradan itibaren bir resmi tatil var. üç günlük. Ramazan Bayramı. Ben de eğer yirmi dördünde üç iş günlük ya da iki iş günlük bir şey verirsem çok ileriye atacak. Ne zamana? Ta Nisan'a atacak. Görelim. Ben e, özellikle Temmuz ayına bakıyorum. yirmi dört sıfır yedi iki bin on dörde bir çek yazdım ve sadece buna on iş günü dedim. Eşittir dedim. İş günü. Bu sefer veya şunu buradan yapayım. Gözünüz alışsın. Tarih, saat, iş günü. İş günü fonksiyona geldiği zaman başlangıcı burası seçiyorum. Gün sayısını burası seçiyorum. Tatillere hiç dokunmadan fonksiyonun sonucuna bakacağım. Fonksiyon sonucunu gün olarak gösteriyor. Ben onu tarihe çevireyim size. Şöyle. yedi sıfır sekiz iki bin on dört. Bakın tatil o kadar etkiliyor ki hafta sonunda girdikten sonra ta yedi Ağustos'a kadar bu süre uzuyor. Aslında normalde dördünde alacağınızı düşünün şey belki yedisinde alıyorsunuz. Bunun içerisine henüz resmi tatili koymadık. Bakın işin içerisine resmi tatilde sokarsanız geliyorum noktalı virgül tatiller kısmını alacağım. Burayı tamamen seçiyorum. Ve Enter'a basıyorum. on iki sıfır sekiz iki bin on dörde kattı. Az önceki tarihin üzerine üç günde bayramı koydu arifesiyle birlikte. Şunların hepsi hatta dört gün tabii. Arifeyi de tam gün saydık. Bir buçuk gün değil. dört gün tatille birlikte on iş günü ta buraya attı. Şimdi iş günü işletmek aslında iş günü saydırmak bu kadar kolay. Tam iş günü fonksiyonu var. Tam iş günü fonksiyonunda da iki tarih arasında kaç çalışma günü olduğunu görüyorsunuz.